Tamam ya, saat altıda başlayacağım ders çalışmaya. Saat yediye çeyrek var. Tamam mı lan? yedide bu sefer kesin başlıyorum ders çalışmaya. Kesin. Saat dokuz olmuş. dokuz buçukta başlıyorum. Tamam, dokuz buçukta başlıyorum. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Uyan uyan, on saattir bağırıyorum hadi.
There are four seasons. Summer, winter, autumn. Yes, come in. Oo, on iki Fırat ne oldu oğlum?
Öğretmenim otobüsün arka lastiği bum diye patladı öğretmenim, ondan geç kaldım.
Fırat'cığım elli senedir aynı yalan artık ya. Şu yalanları bari biraz geliştir. Otur yerine, sit down. Sit down, yes, he is late again.
İyi ki spora yazıldın ha Hasan sen. Kasması iyi
Harbiden ha.
Oğlum endüstri meslekten
oldu vücut ha.
Gelişiyorsun ha.
çocukları kapacağım yakında ya.
He.
Yarısını alanı bu şekilde
Sırayı kesin bak şimdi bak.
Sıla'yı vur Sıla'yı.
bulabiliyoruz. Arka sıra! Bütün sınıf, bütün okul siz değişik geç yeter be! Koskoca eşekler oldunuz, hala hala yaramazlık peşinde be!
Hocam biz de hocalarda.
Yeter, sus Hasan! Dağlar, denizler dik uzanıyor. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe! Fırat Bey kalk oğlum kalk. Bütün dönem uyudun ya. Kaz, Madra, Yunt, Boz. Evet Hasan sen söyle, bu neymiş evladım? Arkadaşlar mister Brown and missus Brown went to the seaside dediğimizde yani o cümlede Brown
Çok komik olmuş.
Kızım sus zaten hoca bana taktı ya.
ailesi İstanbul'a gitmiş demek oluyor. Past perfect continuous. Fırat yeter artık! Bıktım senden! Müdüre git artık hayvan herif! Yeter be! Bütün okul sıkıldık senden ya!
Dördüncü soru iklimler sendeydi değil mi Alper?
O bende kanka, onda sıkıntı yok. Bu ikinci soru atmosfer.
Şş, o bende, o bende, o bende.
Sende mi? Tamam. İlk soru da jeolojik zamanlar zaten. Tamam. Onun cevapları da bende. Tamam.
Ya oğlum sen ver bakayım kopyanı. Ver bakayım, ver. Fırat'cığım zorlama yavrum, zorlama. Düşünsen de senin olayın belli zaten ne olacak. He? Hadi yaz bakalım.
Sıla dur. Dördün cevabı ne?
Ya nereden bileyim ben?
Kız kalkma. Beşin cevabını söylesene.
Ya Fırat lütfen ama hoca duyacak lütfen.
Beş B mi? Ya Sıla sen bana sınavda neden göstermiyorsun ya kağıdını? Ya kolunu çek diyorum, sen çekmiyorsun. Anlaşmadık mı ben? Hış hış deyince sen kolunu çekecektin.
Ya kağıdı çevirdim o kadar görememişsin.
Ya neyine çevirdin kızım? Huş huş diye diye. En öndeki adam döndü ya.
Sınav soruları amma zordu ya. Dördüncü soruyu sen kaç buldun Alperen?
Dört soru otuz beş virgül dört.
Nasıl ya, ben otuz beş virgül sekiz buldum.
Evet.
otuz beş virgül sekiz mi buldun?
Evet.
Sen kaç buldun ki?
Eksi yedi.
<laughs> Eksi yedi mi? O ne oğlum, ne yaptın? Kağıdı yere mi düşürdün? Nasıl eksi buldun lan? Amma film adamsın ha. <laughs> Lan hiç güleceğim yok ya.
Evet arkadaşlar sınav kağıtlarını dağıtıyorum. İkiniz de Kaz Dağları Karadeniz'e demişsiniz.
Hocam beraber çalıştık sınavı ondan.
Ben de bunu yedim Fırat Bey. Sıla'cığım seksen, sen de sıfır, sıfır, sıfır. Evet.
Artı Y'nin karesi eşittir x kare artı y kare artı yeter be! Ne biçim adamlarsınız siz ya? Fırat! Kaç kere sana söyledim ya! Bir de okula perukla mı geliyorsun ha? Fırat! Ne biçim adamsın sen? Git müdüre! Arkadaşlar gördüğünüz gibi notlarınız pek iç açıcı değil. Lütfen gelecek sınava daha iyi çalışın, muntazam çalışın, daha iyisini ben yapabileceğinizi düşünüyorum. Tamam mı çocuklar?
Hocam benim seksen dört de notum, seksen beş yapabilir misiniz?
Ya kızım senin zaten söz notu yüz, e, seksen dört seksen beş yaparız. Fırat evladım sen niye geldin? on iki on üç yapacaksın he kas kafalı evladım he? Sen niye geleceksin?
yetmiş sekiz istiyorum hocam.
yetmiş sekiz. Senin bütün sınavların toplamı yetmiş sekiz evladım he?
Evet arkadaşlar kaç dakika kaldı?
on beş dakika kaldı hocam.
Bugünlük bu kadar ders yeter ya.
İşte bu be.
Serbestsiniz. Akşam klan savaşı var Hakan, saldırılarını yapmayı kesin unutma.
Hocam hiç merak etmeyin siz.
Bekliyorum.
Görüşürüz hocam.
Eyvallah. <laughs>